Video böyle kısıkta. Ve
Lütfen yeşil ışığın yanmasını Bekleyiniz.
Japonya'da. Yani
Şöyle karşı çek.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyiniz.
Ay,
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyiniz.
şunlar Kardeşim herhalde. Şu anana kolumu kapattım.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyiniz.
Ne küfür ediyorsun?
Abi, kamyon var.
Bismillah.
Lütfen yeşil şimdi geçebilirsiniz.
Teşekkür.
Dikkat et, telefonu yere düşürme.
Ya telefondan zaten çekiyorum tabii.
Ya.
Arkadaşlar, Japonya çok güzel bir yer. Japonya arkadaşlar. Japonya'dayız. Şimdi sporumuza gidiyoruz. Sporun içini de çekeceğim. Size söyleyeyim. Sporu görmüş olursunuz. Benim yanımdaki Türkçe konuşuyor. Ya baba sus. Şimdi annemle babamla geldik. Oh, çok yoruldum, nefesim kalmadı işte. Şurada bir <clears throat> çadırsı, bizim çadırımız bir tanesi. Japonya'dayız. <coughs> Burada çiçekler açıyor. Burada da <coughs> anne, burada neler açılıyor?
Pancar.
Pancar açılıyor. Başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Japonya'dayız. Japonya. Ha, sessiz.
Öyle olma şansı yok. Kurumaz ki.
İşte var da Türkçe konuşuyorum. Bazı kişiler de gidiyor. Gelmişler arkadaşlar. <clears throat> Ben hemen geç. Arkadaşlar, Türkiye'de. <clears throat> Neyse ki benim Türkiye'de arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum.
Bak marullara bak Aran. Marul.
Oha arkadaşlar. Burada da marullar, kıvırcıklar var. Ay, çok güzel.
O zaman alasını yaparım falan da.
Buradan çıkıyoruz. Var. Şuradan da yine. Arkadaşlar, buradan bir şey aç.
Maydanoz ekmişler galiba.
Buraya da maydanoz ektiler. Arkadaşlar, bir sürü maydanoz. Ay, çok yoruldum. Ay. Lan mola. Hadi biraz mola.
Biz de boşuna mı? Bitti mi?
Ekranı kapattın arkada.
Araba yok. Maskemi taksaydım çok güzel şeyler olacaktı.
Allah Allah.
Arkadaş edinerdim bir dakikada.
Maske arkadaş edinemiyor musun? Maskesiz arkadaş ediniyorsun.
Lan maskeler şu. Şu Hotmail maskesinden arkadaş yapamıyorum kendime. Then one, two, three, one, two, two, three, one, two, three, one, two, three. Evet, tavuktan aldık. Ben de işte bunu seviyorum. Şurada simitçi. Ayağıma simit yemeye işte. Çünkü ben zaten yemek yedim. Zayıfım zaten. Şimdi süper. Allah.
Merhaba, nasılsınız?
Bismillah.
İyiyim, siz? İyiyim ya. Bir kısa bir şey var. Aktarayım da
Arkadaşlar bura bayağı güzel. Olabilirim. Anne şurada. İşte burada da buz pisti var. Bakın burada da buz pisti var. Ama niye olduğunu bilmiyorum. Şuradan göstereyim. Buz pisti böyle akışlar kayıyor. Ve ben kamerayı şuraya koyacağım işte. Sana bir şey diyeyim. Hani kamerayı bir yere saklayacağım, tamam. Almasın hiç kimse, tamam.
Sakla.
Tamam, gidiyorum.
Dur şöyle şöyle değil mi? Bak bu çevriliyor.